Sevgili YouTube ailem, hepinizi Balıkesir Manyas Salur Köyü'nden selamlıyorum. Değerli izleyicilerim, bugün yepyeni bir video çekimiyle sizlerle beraberim. Değerli izleyicilerim, evet bugün Manyas'tayız, Salur Köyü'ndeyiz. Gerçekten doğal güzellikleriyle ünlü bir köydeyiz. Burada çok güzel bir bağımız var. Bu bağımız 360 metrekare müstakil bir bağımız. Harika, çok güzel bir yer. Etrafı meyve ağaçları, zeytin bahçeleri, üzüm bahçeleriyle çevrili harika bir yer. Değerli izleyicilerim, şu anda bulunmuş olduğum otoyol Balıkesir Gönen Manyas otoyolu. Burası İzmir yoluna da bağlanıyor ve bu otoyola değerli izleyicilerim yerimiz şu görmüş olduğunuz resmi kadastro yoluyla 350 metre mesafede. Aynı zamanda köy merkezine de bulunmuş olduğumuz nokta 100 metre, bağımız da 300 metre mesafede. Bu köyde değerli izleyicilerim her şey var. Lise var, ortaokul var, ilkokul var, PTT var, sağlık ocağı var, benzin istasyonları var, marketler var. Aynı zamanda hemen görmüş olduğunuz gibi Manyas Gölü'ne de burası yaklaşık 8 kilometre mesafede. Kısmen bağımız Manyas Gölü'nü görüyor, kısmen görüyor. Değerli izleyicilerim, sizi Salur Köyü'ne davet ediyorum. Sizi bağımıza davet ediyorum. Hobi bahçesi olarak gelin, yazları burada yaşayın. Doğal hayatı, göl hayatını, orman havasını, göl havasını alın ve sağlıklı bir şekilde yaşayın. Şimdi değerli izleyicilerim buyurun gelin. Buradaki resmi kadastro yoluyla bağımıza gidelim, gezelim, görelim. Tekrar sizle beraber olalım. Haydi diyorum değerli izleyicilerim. 360 metrekare müstakil bağımıza çok yaklaştık. Şu anda bulunmuş olduğumuz noktaya 30 metre mesafede, yani bu resmi kadastro yoluna değerli izleyicilerim 30 metre mesafesi var. Arabamızın yaklaşık 30 metre ilerisinde sağ tarafta bağımız. Yola ikinci parsel, aynı zamanda Balıkesir, Manyas, Gönen otoyoluna da 350 metre mesafesi var. Köye de 300 metre mesafesi var. Şimdi doğal güzellikleriyle ünlü bu bağımıza sizlerle beraber gidelim, görelim ve sizin takdirinize bırakalım. Buyurun değerli izleyicilerim. Tekrar sizleri selamlıyorum. Videonun başında da dediğim gibi Salur Köyü'ndeki çok güzel 360 metrekare bağımıza geldik. Evet değerli izleyicilerim, çok güzel bir yer burası. Arka tarafında orman, ön tarafı göl havası, Manyas Gölü havası, etrafı zeytin bahçeleriyle ünlü, üzüm bahçeleriyle ünlü Salur Köyü ve bu Salur Köyü'ndeki bu bağımız da bu zeytin bahçelerine, üzüm bağlarına komşu olan bir bağımız. Değerli izleyicilerim, tabii ki uzun yıllar burayı biz kullanmadık. Kullanmayınca böyle yabani otlar da yetişmiş. Buranın temizlenmesi lazım. İçerisinde muhtelif iğde ağaçları, üzüm ağaçları ve muhtelif zeytin ağaçları var kenarlarında. Evet, yerimiz burası. Şu görmüş olduğunuz alan 360 metrekare müstakil bir yer değerli izleyicilerim. Burası müstakil, hisseli değil. Aynı zamanda değerli izleyicilerim, burası resmi kadastro yoluna ikinci parsel. Yani resmi kadastro yolu hemen yan komşumuzun ön tarafında. Buraya oradan çok rahat gelebiliyorsunuz. Dediğim gibi Manyas'a yaklaşık 15 kilometre mesafede, Gönen'e 20 kilometre mesafede harika bir yer. Şu görmüş olduğunuz alan değerli izleyicilerim. Buranın temizlenmesi lazım. Şu anda tabii ki dediğim gibi uzun yıllar kullanmadığımız için biraz böyle bakımsız kalmış. Ama burada bir doğa hayatı yaşayabilirsiniz. Burada inanın İstanbul'un sıkıntılı, stresli havasından, hava kirliliğinden, trafiğinden kurtulup burada yazları gelip böyle doğa içerisinde hobi bahçesi olarak da kullanarak burada yazları kısa bir yaşam sunabilirsiniz. Aynı zamanda değerli izleyicilerim, burası bir yatırım yeri. Geleceğinize, çocuklarınıza çok güzel yatırım yaparsınız. Önemli olan hem doğayla iç içe yaşamak hem de kazanmak değerli izleyicilerim. Kazanmak istiyorsanız toprağa yatırım yapın. Değerli izleyicilerim, evet yerimiz burası dedik. İçinde yabani otlar olduğu için şu anda fazla içine giremiyorum. Görmüş olduğunuz gibi şu alan değerli izleyicilerim. Hemen kameraman arkadaşım da gösteriyor bu alan ve değerli izleyicilerim, Salur Köyü'nde aradığınız her şey var. Benzin istasyonu var, ufak tefek alışveriş dükkanları var. Çok büyük bir köy ve tarım ve hayvancılığıyla ünlü bir köy. Manyas'a da yakın, Gönen'e de yakın. Harika bir yer.
Evet değerli izleyicilerim, yerimiz de burası. Ben alıcısına hayırlı olsun diliyorum. Sizi Manyas Salur Köyü'ne, bu doğayla iç içe yaşayabileceğiniz bu muhteşem bağımıza davet ediyorum. Alıcısına hayırlı olsun diliyorum. Hepinizi Manyas'tan, Salur'dan sevgiyle selamlıyorum. Allah'a ısmarladık. Görüşmek dileğiyle değerli izleyicilerim.